Selam Başak arkadaşlarım, güzel insanlar, ben Şengül. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Benim bereketli Başaklarım, güzel yürekli Başaklarım. Efendim sizler için Haziran ayında benim Başaklarımı neler bekliyor? Aşk hayatları, iş hayatları, sağlık durumları. Ya genel hayatınız işte, anlayın güzel insanlar. Önce kahveden, ardından da tarotumdan çıkış yapacağım sizler için. Sevgili Başaklarım için şöyle bir bandırdım ve suyunu aldım. Evet sevgili Başakçıklarım, evet bakın yavaş yavaş artık sizlere aydınlık gelmiş gelmiş. Benim Başakçıklarım iki bin on sekiz yılında bayağı bir cefa, çile çektiler değil mi? Sıkıntı çektiler. Bakayım hala sıkıntıları devam ediyor mu? Mutlaka vardır. yüzde yüz mutluluk yok arkadaşlar. Mutlaka vardır ama hiçbir şey de kalıcı değil hayatımızda. Şöyle bir bakalım. Evet tamam, kökten sıkıntılar artık oynamış sizde. Yerinden oynamış. Oynamış ama hala da sıkıntısı olanlar da var. Yok değil, o da var yani. O her zamanki gibi devam eder. Mutlaka küçük çaplı da olsa sıkıntılarımız olacaktır canlar. Çok küçük küçük harfler çıkmış. Ne yazık ki gözüm görmediği için küçük harfleri veremiyorum canlar. Veremiyorum. A harfi var. O tamam belirgin. F harfi belirgin. L harfi belirgin. Diğerlerini Y harfi de aynen. A harfi tekrar yine vermiş. Onlar tamam. Güzel bir şekilde R harfi. Onu da görebiliyorum canlar. Çok güzel feraha ermişsiniz veya ermediyseniz çok güzel güzellik geliyor sizlere karşı bakın. Bu harfteki insanlar adınız soyadınız bay bayan fark etmiyor. Güzellikler gelecek. Küçük küçük balıklar da çıkmış. Ufak çaplı nedir? İ harfi de çıkmış canlar, onu da söyleyeyim. Gözüm görmüyor ki. Görmüyor mübarek ya. Büyüteç mi kullansam ne yapsam bilmiyorum ki artık, affınıza sığınıyorum. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Gözüm görmüyordu. Bunu niye yapıyorsun <laughs> derler belki benim arkadaşlarım, canlarım bana. Hayatınıza güzellik gelirse anlarsınız canlar. Ne diyeyim artık bilmiyorum. Bütün harfleri görüp de şöyle sayamıyorum. Kısmet gelebilir. Bekarsınızdır. Bir anda yolunuza kısmet çıkabilir canlar. Bay veya bayansınız. İş başvurusu yapmışsınızdır. Oradan haberler gelebilir. Bakın aydınlık inmiş ve şurada o harfler bakın. Hiç merak etmeyin. İş kredi başvurusu yapmışsınızdır. Onun haberi gelebilir. Küçük çaplı güzel haberler alabilirsiniz. Sevgili Başakçıklarım benim, bereketli Başaklarım, onlar mutlu olmalı artık. Artık mutluluğa doğru yavaş yavaş gidiyorlar. Ha, sıkıntı yok mu? Tabii ki de var. Bayanlarımızdan başlamak istiyorum. Canlarım benim, onlar da çubuğumu da alayım elime. Çünkü parmağımla bakamıyorum. Baktığım an şekil bozuluyor canlar.
Elim de alışmış, bunsuz da yapamıyorum. Çalışan bayanlarımız bayağı bir ispat içine girmişler burada. Önünüz şu an için biraz tıkalı duruyor. Ama bir süre sonra açılacak canlar. Hafif şu an için böyle bir set var önünüzde. İş rekabeti mi? İftiraya mı uğradınız? Böyle bir korkulu hal, bir hırsa kapılmış benim çalışan başak bayanlarım, merak etmeyin. İftira mı attılar? Gönlünüz alınacak. Haksızlığa mı uğradınız? Hakkınız verilecek. Yalnız Haziran sonrası olacak bu, şimdi değil. Önünüzde set çıkmış canlar. Merak etmeyin. Aşk hayatına gelince, aşk hayatınızda geçmişte sıkıntılar yaşanmış. Aldatıldığını bilenler var. Bazı başak bayanlarımız, çalışan bayanlarımıza söylüyorum. Geçmişe örtüyü çekeceksin. Haziran itibariyle hayata farklı bir bakış yapacaksın canlarım. Hayata farklı bir bakış yapacaksın. Bakın şurada güzelliğe doğru gidiş var sizler için sevgili Başak Burcu'nun çalışan bayanlarına. Aşk hayatında sorun yaşayan bayanlara söylüyorum bunu güzeller. Evet, gelelim beylerimize. Hmm, onlar biraz kısa ve temiz çıkmış. Bakın kısa kısa temiz çıkmış. Bakalım zaten kafalarından, saçlarından da belli yani. Sevgili Başakçıklarım, onlar başkadır. Onlar Başak bereket onlar ya. Onlar nimet, onlar nimet. Nimete yanlış yapılır mı? Ah benim canlarım. Şimdi Başak beylerinden bazıları burada boynu bükük çıkmış. İş hayatlarından dolayı. Geçmişten ya kredi çektiler, ya kefil oldular, ya ortak işlere girdiler vesaire, pişmanlıkları var bazılarının. Kandırılmış, birilerinin aklına uyup yanlış yollara sapmış, yükler üstüne kalmış tonlarca, geçmişten kalma bu. Bundan dolayı da mücadele içine girmiş ama yapacak bir şey yok. Dürüstsün, doğrusun, hatan yok. Kandırılmışsın ama biraz da önün tıkalı çıkmış. İster istemez o borçları ödeyeceksin çünkü imza atmışsın güzel kardeşim. Kefil kefil olma, olmayın, olmayın, çok kötü bir şey. Olmayın güzel kardeşim. Yapacak bir şey yok. Evet. Çizgi çıkmış, önün kapalı, şimdi ben size diyemem ki bu tamam. Adında Ş, S harfi, L harfi, E harfi olan beyler yaşamış bunu canlar. Önünüzde set var ama o seti atlatacaksın. Güzel kardeşim, atlatacaksın. Ondan sonra geçmişe süngeri çekeceksin. Feraha doğru gideceksin. Yalnız önündeki seti atman gerekiyor. Tamam, o borcu ödeneceksin. O ödenecek, tamam. Gelelim delikanlılarımıza. Daha doğrusu Bu borç içinde olan kardeşimizin hayatına. Ev hayatı veya aşk hayatı, sevgilisi, eşi hiç fark etmiyor. Eşinden memnun. Bu insan eşinden memnun ama sevgilisi olanlar sevgilisinden memnun değiller canlarım. Değiştirmek istiyor bir şeyleri. Değiştirmek istiyor fakat değiştirme gibi bir şansı şu an için görülmüyor. Haziran ayı içinde görülmüyor. Haziran'dan sonrasına bakmak lazım. Orada da bir tıkanma durumu var. Değiştiremeyeceksin güzel kardeşim. Biraz iç karartmak gibi oldu ama sizde de küçük küçük kediler çıkmış. Canavar gibiler ha. Vallahi bakın sizin ferahlığa doğru giden bu harflerin kedilerini görün resmen. Canavar gibi atağa geçiyorlar. Yani sizin kısmetlerinize engel olmaya çalışıyor bu kediler. Kedi gerçekte dostumuz, falda dostumuz değil canlar. Bunlara da dikkat edelim. Size gelecek olan küçük çaplı da olsa kısmetlerinize bu insanlar köstek olmaya çalışabilir. Bakın iki tane kedi, biri büyük, biri orta boyutta. İki tane kedi canavar gibi atlıyorlar resmen. Bunlara da dikkat edelim. İş hayatındaki düşmanlarımız olabilir. Kolu, komşu, çevre, arkadaş çevresi, bunlara dikkat edelim. Sırlarımızı vermeyelim. İç dünyamıza fazla almayalım. Lütfen dikkat edelim diyorum. Kediye, köpeğe, düşmanlara dikkat. Evet, gelelim delikanlılarımızın aşk hayatına, iş hayatına. Delikanlılarımızın iş hayatı güzel. Haksızlığa mı uğradı? İş hayatında sıkıntılar mı oldu? Sevgili Başak Burcu'nun delikanlıları artık bir şeyleri tamam, olumlu ya da olumsuz kabullenmişler. Tamam diyorlar. Ne gelirse gelsin hak tamdır misali kabullenmişler. İşlerine aynen devam ediyorlar. Haklı da olsa haksız da olsa bir şekilde kabullenmişler. İşlerine devam ediyorlar. Yoğun duygularla da aşk duyuyorlar karşı partnerlerine. Sevgili Başak Burcu'nun delikanlıları yoğun duygular hissediyorlar. Çok güzel. Aşk adamısınız. Hadi bakalım. Güzeller. Güzel, temiz yollarınız var. Tatilleriniz çıkmış. Boşta olanlar, özellikle adında E harfi, F harfi olanlar, İ harfi olanlar, sizlere yolculuklar daha çok çıkmış. Uzun vadeli, şöyle söyleyeyim, yurt dışı tatilleri görülüyor sizlere. Bir de adında T harfi olanlar, C harfi olanlar, ancak bunları şu an için görebiliyorum çünkü çok küçükler canlar. Evet, Y harfi de çıkmış. Bunlara yurt dışı tatilleri çıkmış. Tertemiz, bakın, uzun vadeli ve temiz çıkmış. Merak etmeyin, güzel bir şekilde gidiyorsunuz. Tatilinizi yapıp tertemiz geriye dönüyorsunuz canlar. Sevgili Başak Burcu'nun güzelleri. Onlar onu çoktan hak etti. Gönül ister ki herkes tatile çıksın. Gelelim genç kızlarımıza. Ah benim genç kızlarım.
Bir türlü bahtları gülmedi gitti Başak Burcu'nun genç kızları. Tabii hepinize söylemiyorum. yüzde yetmişi bakın Başak Burcu genç kızlarının yüzde yetmişi Haziran ayı içerisinde sevgilisi olmayan, baba evinde bekleyen, sevgiliniz yok ama erkek arkadaşın yok. Baba evinde bekliyorsun. yüzde yetmişi talihsiz çıkmış. Lütfen canlarım, Haziran ayı içinde yolunuza çıkacak talipler, bakın haberler geliyor. Bir dünya kargalar çıkmış. Şimdi ben kargayı da size güzel haber diyemem. Değil mi? Karga bizim gerçek hayatta da, gerçek hayatımızda da dostumuz mu? Değil. Kemirgen gibi bir şey bu. Değil mi yani? Leş kargası demez miyiz biz? Normal kuşumuz başkadır. Resmen kargalar çıkmış. Bakın tepenizde kargalar çıkmış. Haberler geliyor. Komşunuz olabilir, yakınlarınız olabilir. Ya işte filancı var, seni ona ayarlayalım. Ahmet'e, Mehmet'e. Ya işte seni ona yapalım. Baba evinde boş boş duracağını evlendirelim seni. Bunlar bizim toplumumuzda olan şeyler. Veya kişi sizi görür de size haber gönderebilir. Başak Burcu'nun genç kızları. Riskliler, riskli, riskli. Nasıl riskliler? İşi var. Tamam, işine laf yok. İş var çünkü üst taraf temiz çıkmış bakın. İşi var bu insanın, sigortalı işi var. Fakat evi yok. Ben her zaman şöyle derim. Ev, yer, mal, mülk önemli değil. Güzel ahlak olsun. Ama gel gör ki evi yok bu insanın. Normal üç milyar atıyorum. üç bin, dört bin gibi geliri var. iki bin gibi geliri var. Fakat dengesiz biri güzel kardeşim. Sinirli biri, tahammülsüz biri. Akşam evet, sabah hayır diyen, plak gibi dönen bir tip. E bu insanla da huzur olur mu? Ev yok, yer yok, tamam anladık. E şimdi bir de huzur da yoksa e o hayatta çekilmez yani. Aldanmayın derim. Yine de karar sizin güzel kızlarım, canlarım benim. Yani üç Başak kızının ikisi talihsiz, biri talihli. Haziran ayındaki kısmetlerde sevgilisi olanlara söylemiyorum bunu, olmayanlar için. Aman aman, aman aman. O yok, bu yok, bir de huzur da olmadığı an o yaramaz. Onu atacaksın, o tamam. Evet canlarım benim, gelelim ev hanımlarımıza. Ev hanımları, neleri planlıyorsunuz, öyle bir hedef belirlemişsiniz. Ama gel gör ki sizin hedef yatmış gibi duruyor da siz yattığından haberdar değilsiniz canlarım benim. Şimdi sizin yollarınız tıkalı. Bazı Başak bayanlarına bunu söylüyorum. Çoluk çocuk sahibi olanlara bir şeylerden mahrum kaldığınızı düşünmüşsünüz. Bazı Başak bayanları evli, çoluk çocuk sahibi ev hanımı olanlar.
Oyalanmışsınız, oyalanıyorsunuz, yalanlar var, dolanlar var ya da yastık altı mı yapıyorsun, ne yapıyorsan burada güzel kardeşim çıkışı yok. Bak çıkışı yok, kandırılıyorsun. Birileri kandırıyor seni. Ya komşuların kandırıyor, ya eş, ya kayınvalide, ya kendi annen baban, ya çocukların, bir şekilde bir oyalanma durumu var. Sen hayallere dalmışsın. Ben şunu yapacağım, bunu yapacağım diye bir hedef belirlemişsin. Hedefin ucu yok. Ucu yok. Yani maske gibi bir şeyler var çevrende. Bir şeyler seni kandırıyor. Bunu da söylemek durumundayım. Ne diyeyim bilmiyorum yani. Ah işte buyurun. Sesim nefesim kesiliverdi. Ben daha bir şey söylemiyorum ya. Evlilere gelince, evli çiftlere gelince yine aynı. Sizde hep üç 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 vermiş sevgili başakçıklarım. Evli çiftlerden üç evli çiftin ikisi sıkıntılı, biri süper çıkmış. Yani evlilik hayatı süper çıkmış, iki tanesi sıkıntılı. Söyleyeyim mi? Aldatma olayı üçüncü zatlar. Ne yapayım? O da yani o da belli bir şey. O da belli bir şey. Çıkmış resmen burada. O da belli bir şey. Ne yapayım şimdi? Diğerleri tertemiz. Kenarda tertemiz. Ama üç, iki, üç, iki, üç, üç, üç. Yani çoluk çocuk da var. Yapacak bir şey yok. Sevgili kardeşlerim, güzel insanlar. Sağlık açısından öyle cenazeymiş, şuymuş, buymuş burada çıkmadı. İyi, çok şükür. Bakalım tabağımda ne çıkacak? Cenaze menaze gibi şeyler çıkacak mı? Bunlar bizim hayatımızda olan şeyler. Güzel insanlar, lütfen. Sessizsiniz. Biraz böyle mide bulantıları hamile bayanlarımızda. Baş dönmeleri meydana gelebilir. Güzel kardeşlerim, bunlar hamilelikten dolayı olabilir. Küçük çaplı stresleriniz meydana gelebilir. Öyle ağır bir şeyiniz şu an için burada görülmüyor. Bu nedir Allah aşkına? Bakın şans da var yine de sizde bir yerde. Artık güzellikler geliyor. Herkesin hayatı bir değil sevgili başakçıklarım. Pırıl pırıl tertemiz güzellik gelmiş. Yanı sıra da şans da var bakın. Her şey kötüye gitmiyor. İş başvurusu yapmışsınızdır. Bunun haberi gelebilir. Lütfen toplu bir yığıntı var. Bir miras haberi alabilirsiniz. Şans oyunlarından şansınızı deneyin. Bir çekilişe katılmışsınızdır. Çekilişten küçük çaplı da olsa bir kısmet size gelebilir güzel kardeşlerim. Niçin olmasın, mahkemeniz vardır. Mahkemeyi kazanabilirsiniz ki balıklarınız da çıkmış, küçük çaplı da olsa balıklarınız da çıkmış güzel insanlar. Sevgili başakçıklarım benim. Şöyle bakalım, evet. Boynuzlu şeytanınız da var. Çok güzel. Boynuzlu şeytanınızın altında da balıklarınız var. Çok güzel. Bakın. Şöyle yapalım. Şöyle tutayım ki kaymasın elimden.
Küçücük, bakın terazi çıkmış burada. Küçücük terazi çıkmış ve terazide de bir de T harfi çıkmış. Ah benim canlarım, tertemiz çıkmış. Ama şöyle bir şey var ve özellikle de çok küçük bir şekilde kalpler çıkmış burada. Bu çok ilginç. Bu nedir? Terazi adalettir. Pardon. Terazi adalettir. Boşanma mahkemeleri olan, kalp var çünkü. Boşanma mahkemeleri olan sevgili başakçıklarım, bay bayan hepinize söylüyorum. Sizin bu karşı partneriniz yaptığı hatalardan dolayı pişmanlık duyabilir, bu bir. İkincisi, sizinle barışmak isteyecek. Hepinize söylemiyorum güzel kardeşlerim, sevgili başakçıklarım. Bazılarınıza bunu söylüyorum bakın. Pişmanlık duyacak. Geçmişteki yaptığı hatalardan dolayı boşanıyor musunuz? Geçmişteki hatalarınızdan dolayı size barış eli uzatacak. Ama bunu siz kabul etmeyeceksiniz. Çünkü arkanızı dönmüşsünüz tamamen. Resmen çıkmış. Sizinle barışmak isteyecek. Siz kaçacaksınız. Canlarım benim. Tamam. Hmm, tamam, güzel. Çok güzel. Barışlarınız çıkmış ama o değil. O boşanma olaylarında barış görülmüyor Haziran ayı içerisinde. Küçük çaplı da olsa balıklarınız var. Özellikle de bu balıklar sevgili kardeşlerim. Balıklar adında A harfi, V harfi, büyük de H harfi çıkmış. H harfinde olanlar adınız olur, soyadınız olur. Bu insanlara daha çok etkili olacak. Hiç merak etmeyin güzeller. Lütfen şans oyunlarını deneyin derim sizlere. Küçük de olsa balıklarınız şöyle bırakayım. Çıkmış. Çok güzel canlarım benim. Barışlarınız var. Az da olsa barışlarınız var sizin. Güzel. Çok güzel. Harika canlar. Şöyle bakalım tarotum ne diyecek sizler için sevgili kardeşlerim. Önce iş hayatınızda, evet. Yeniden doğuşlar, ebedi doyumlar geliyor bakın. İş hayatınız fena değil. Güzel, güzel. Evet. Aşk hayatı şimdi. Sevgili Başakçıklarım benim, iş hayatınız, aşk hayatınız, sağlık. İş hayatında, evet, geçmişten bakın bu. Burada da gördüm zaten bazı Başak Beylerimiz geçmişten risk almışlar. Geçmiş bu. Geçmişten risk alınmış, kanmış, kandırılmış, imza atmış, bazı borçların altına girmiş. Bir şekilde şu an kurtuldu, kurtulacak. Önünde küçük bir seti kalmış. Yani yapacak bir şey yok. O imza atıldı, o borç ödenecek. Kaçış yok.
Zaten çok bir şey kalmamış, hani az kalmış. Ardından ebedi doyuma doğru gidecek bu insan, çünkü önü aydınlık çıkmış. Gelelim bayanlarımıza. Bayanlarımız evet risk almış. Ya iftiraya uğradı, ya yalanlar dolanlarla karşılaştı. Bayağı bir çaba içerisinde riskli bir şekilde çaba gösteren Başak Burcu çalışan bayanları var. Ardından içsel bir sorgu, yeniden doğuş. Çünkü hakkı olan ona gelecek. Gördüm burada sürpriz gelişmelerle karşılaşacak. Sevgili Başak Burcu bayanları, gönlünüz alınacak. İftiraya mı uğradınız iş hayatında? Gönlünüz alınacak. Haksızlığa mı uğradınız? Hakkınız verilecek. Hem bay hem bayan olarak bakın her iki taraftan da anlattım sevgili kardeşlerim. Çünkü videomun da çok uzun sürmemesi lazım. Yüklemekte güçlük çekiyorum. Gelelim aşk hayatınıza. Güzel haberler geliyor. Bakın haber kartı. Evet, genç kızlarımızınki olumsuz. İşte onlar bunlar. Onlar buyurun. Haberler geliyor. Kısmetler geliyor. Ah benim genç kızım. Hemen etkisi altında kaldı bile. Kaldın mı etkisi altında bu olumsuzun? Ha ne diyeyim, ben bir şey söylemiyorum. Olabilir. Siz kabul ettikten sonra bizden yana eyvallah. Kaldın mı etkisi altında? Evet güzel kardeşim, etkisi altında kaldı. Gerçekleri de olduğu gibi kabul etti. İşi var, evi yok. Karşı taraf dengesiz, sinirli ama gel gör ki yakışıklı bulduğu için hemencik etkisi altında kaldı. Yapacak bir şey yok, olduğu gibi kabul etti. Ne diyelim? Allah mesut etsin diyorum, artık bir şey demiyorum canlar. Veya küssünüz, onları geçtik. Genç kızlarımızı geçtik. Küssünüz. Küslerde barış var. Harika, bakın size çiçekler uzanabilir veya beysinizdir, bir mesaj gelebilir. Haberler gelebilir. Çok güzel haber kartıdır bu. Hemen haberin ardından etki altında kalıyorsunuz. Değil mi sevgili Başakçıklarım? Kaldınız etki altında. Geçmişin olumsuzluğu her neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyerek karşı partnerinizi olduğu gibi kabul edeceksiniz. Kartımız bunu söyler. İlişkileri tekrar düzeltmek demektir. Bakın küslerinizde barış. Ha, affetmeyecek olanlar da var. Onların da söyledim yani. Boşanması olup karşı partneriniz sizinle barışmak isteyecek. Bütün hepinizde söylemiyorum bunu. Fakat bazılarınızda bu çıkmış. Bazılarınız kesinlikle tabana kuvvet kaçmak isteyeceksiniz. Vallahi ne yapayım, ben de böyle konuşuyorum. Canlarım benim, gelelim sağlığa. Sağlık mükemmel. Bakın şu, özellikle şu iki kart süper. Ha bu kötü mü? Tabii ki de değil. Muayenelerden geçtiniz.
Tepeden tırnağa muayene oldunuz ya. Bir sağlık taramasından geçtiniz. Sonucu bekliyorsunuz bakın. Bekleyin de hiç merak etmeyin. Kuru bir şey var mı? Kararmış, çürümüş bir şey var mı burada? Yok. Bekliyorsun. Alacaksınız güzel kardeşim. Bakın ustalaşmış bir şekilde sağlığınıza dikkat edeceksiniz. Sürprizli gelecekler sizleri bekliyor. Kendi doktorumuz kendimiz olacağız önce. Önce kendi doktorumuz kendimiz olacağız. Ama ne kadar doktorumuz kendimiz olsak da mutlaka bir yerden rahatsızlığımız çıkacaktır. Kendi doktorumuz kendimiz olabiliriz. Ama kendi kendimizi muayene edemeyiz. Kendimize ilaç yaratamayız. Hastalandık mı gideceğiz doktora, hekimlere başvuracağız. Yapacak hiçbir şey yok. Geçeceğiz muayenelerden, sonra bekleyeceğiz. Neyi bekliyoruz? Sonuçları bekleyeceğiz. Hadi bakalım, şu iki kart süper. Bu sadece bir bekleme durumu. Merak etmeyin. Gelecek güzel haberler. Hiç merak etmeyin güzel kardeşlerim. Unutmadan bazen unutuveriyorum. Melek kartlarımı efendim affınıza sığınıyorum. Bu kadar şeyi anlat anlat unutuveriyorum. Sırf unutmayayım diye şöyle açtım buraya, bazen unutuyorum. Çok çok özür diliyorum canlar. İçindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor diyor. Doğruyu biliyorsun. Kalbinin sesini dinleyeceksin sevgili Başak kardeşlerim. Bu hepinizedir. Bu mesaj meleklerden hepinize. İş hayatında da olsa, aşk hayatında da olsa kalbinin sesini dinleyeceksin. Bitti. Ee, ben daha ne söyleyeyim sevgili Başakçıklarıma, güzel insanlara. Efendim bu açılımımızın sonuna geldik. Bu açılımımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmanızı rica ederim. Abone olmayan Başakçıklarım var ise abone olurlarsa kitlemiz daha çok genişleyecektir. Açılımlarım tüm hızıyla devam edecektir. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.